Değerli dostlar, hepinize selamlar. Uzun süredir video yüklemiyorum. Yükleyemiyorum, ava gidemiyorum. Bunun sebebini açıklamak istiyorum öncelikle. Yani hastam var, annem rahatsız. Ondan dolayı video yüklemiyorum. Çok soru geliyor. Neden video yok, video gelmiyor, av yok şeklinde izleyenlerden. Hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah annem bir an önce sağlığına kavuşur. Avlarımıza ve videolarımıza devam ederiz. Bugün sabah suyuna geldik. Abdullah kardeşimle. Kamerada şu an kendisi. Abdullah güzel bir tral aldı. Şöyle harika boy. Bakın bir karıştan da büyük. Devasa. Kendisini tebrik ediyorum. Abdullah neyle aldı? Onu göstereyim. Yemi Savage Gear Pink Glow. 14 gram arkadaşlar. Şöyle yakından alalım hocam. Gördüğünüz gibi. Takımı da bu her zaman. 0.13 ipi var. Ve 8.25 atarlı Okuma Helios kamış. Alaris'in 30'luk makinesi arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bundan sonra daha güzel avlarımız olacaktır inşallah. Oltası suda olan herkese rastgele diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Ya Allah ya Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Aha. Helal sana. Vallahi bravo. Hadi bakayım. Akya o. Helal sana. Gördüm vallahi tam. Güzel. Ne o? Geldim dur. Şey akya yavrusu akya. Geldim. Kaldırırsın ya.
Tral abi ya.
Tral lan o maşallah.
Kral abi kral.
Uy.
Krala bak.
Şuna bak. Bir de tral çıkmıyor burada diyordun. Şu sigarayı bırak ağzından. Hah. Helal sana.
Kralı gördün mü abi?
Vallahi çok güzel ya.
Maşallah maşallah.
Hakikaten maşallah yani.
Buraya traller kalmamış burada ya.
Aa çıktı işte, gördün mü? Varmış. Dur senin fotoğrafını da çekelim. Şunu da atayım aynı zamanda.
Baba baba nasıl uçuyor?
He. Yakaladım. Harbi yakaladım. Kaya balığı mı levrek mi? Levreğe benziyor. Yok, kaya balığı. Orfoz. Evet. Salacağız bunu.
Ne kadar güzel abi.
Ah ah. Dur dur. Dur bebeğim dur. Dur, canını yakmayacağım. Oğlum nasıl yutmuşsun ya? Heh. Allah. <laughs> Dur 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 dur. Arkadaşlar bunlar yavru orfoz ve yakalanması çok pardon, yasaklı bir tür. Hemen salıyoruz onu. Hadi bakalım. Hoşça kal. Hoppa hadi. <laughs> Gitti.